Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte spor yapacağız arkadaşlar. Çok kısa bir spor yapacağım. Ee, bu evde durdukça böyle can sıkıntısı gibi şeyler olabilir. Şimdi arkadaşlar ilk önce şeyle başlayalım. Yukarıdan elma toplamalarla başlayalım. Ben normalde zaten <laughs> zayıfım da ben yine de yapmak istedim. Ee, üç tane elma alıyoruz şimdi. Ben beş yaptım. Siz isteyenler iki, bir, üç gibi şeyler yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabilirim? Ee, arkadaşlar bunu yeni öğrenmiştim Begüm arkadaşımla. Bunu sizde de denemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar böyle olduğu için ama biz şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ay. Arkadaşlar bu da kollarımızı geliştiriyor. Tamam, bundan bu kadar yeter. <laughs> Çünkü hepsini öğrenmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar sınav çekeceğiz. <laughs> Sınav çekmeyi çok bilmiyorum ama yani yapmaya çalışacağım inşallah. Başlayalım. Evet, bu ellerimiz yerde olacak. Dimdik. Ayaklarımız ileride. Bir, iki, üç. Yeter değil mi arkadaşlar? Eğer yanlış bir yerim olduysa lütfen yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar mekik, mekik mi oluyordu? Neydi oluyordu onun adı? Mekik herhalde ama ayaklarıma koyacak hiçbir şey yok. Olsun, ayaklarımız olmadan da yapabiliriz. Şöyle böyle ayaklarımızı uzatalım. Şöyle uzatalım ayaklarımızı. Ben de yatıyorum. Bakın ellerimiz kalçamızda olacak arkadaşlar. Şöyle dümdüz olacak. Böyle. Evet. Dört tane yapamaya çalışacağım. Beş de yaparım ben. Bir. İki. Ay ay. Arkadaşlar. Burada beni çok kalçam acıdı. Kalçam sağlam değil zaten. Şimdi arkadaşlar bir de zıplama şeyi yapacağız. Hadi bir, iki. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane yeter değil mi? E, Evet. Şimdi arkadaşlar kolyem ikide bir sallanıp duruyor. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar ne yapayım ne yapayım diye düşünüyorum. Hiç aklıma bir şey gelmiyor sporlardan. Hmm. Arkadaşlar zıpladık. Aa arkadaşlar ben ya bunları nasıl unuttum. Evet arkadaşlar bakın. Şuramız böyle çok rahat. Ayaklarımız dümdüz olacak. Bir, iki, üç, dört, beş. beş saniye yeter. Şimdi bisiklet yapacağım arkadaşlar. Ay bisiklet ne kadar. Evet, pedalları çeviriyoruz. Hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Ay, kalmadı. Kalmadı. Evet arkadaşlar lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.